Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarının yeni yıldaki ilk toplantısında Paris saldırıları ve terörle mücadele işbirliğini artırma imkanları değerlendirilecek. Radikallerle mücadelede Türkiye ile işbirliğini daha da genişletme yolları aranacak. Avrupa Birliği Bakanlar bu kapsamda Brüksel'e davetli Arap Birliği Genel Sekreteri Nebil El Arabi ile de görüşecek.
كلمتين من معاليك. معالي الأمين العام، يعني من الواضح أن
Polonya Dışişleri Bakanı Grzegorz Schetyna, Paris'te yaşanan trajedinin ardından ilk kez toplanıyoruz. Radikalizmin artış nedenlerini belirlemek ve bu sorunla kökünden mücadele etmek zorundayız açıklamasında bulundu.
To jest kwestia rosyjska w formacie 1+1, więc
Fransa'daki saldırılar üzerine geçen hafta Paris'te toplanan Avrupa Birliği İçişleri Bakanları ile ABD Adalet Bakanı Eric Holder, ortak yolcu veri tabanı oluşturulması konusunda uzlaşmaya varmıştı.
Not only with holding accountable those people.
Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarının toplantısında ele alınacak diğer başlıklar arasında Ukrayna krizi ve Rusya ile ilişkiler de yer alıyor.